2025 ve sonrasında hem kendi Kaspersky olarak hem de dünyada gelişecek trendler olarak birkaç maddede bizi neler bekliyor? Biraz bunlardan bahsedebilirsen gelecek için hani siber güvenlik, datanın büyümesi, robotlar geliyor, makine olarak değil belki işte aynı zamanda yazılım robotları hayatımıza çok giriyor. Bunlar da işi bayağı bir kompleks hale getiriyor. Bunlar açısından değerlendirdiğimizde bizi nasıl bir gelecek bekliyor? Gelecek dediğimizde birkaç senelik süreçler artık zaten.
Aynen. Bazı gelecek kahinlerinin aslında güzel bir lafı var. Diyorlar ki gelecek aslında bugün.
Kesinlikle.
Gelecek artık bugün veya yarın artık bugün diyenler var.
Ben de aynı sözü kullanıyorum.
Evet, aynen. Çünkü teknoloji ciddi anlamda gelişti ve beklediğimiz dediğimiz pek çok olay veya hani teknolojik gelişme bugün artık mümkün. Belki gelecekte bunlar daha yaygın olacak ama aslında artık bugün epey bir şey mümkün. Özellikle yapay zekâ kullanımıyla baktığımız zaman. Yapay zekâ siber saldırıların çok kullandığı bir şey, biz güvenlikçilerin de kullanmaya başladığı bir şey. Ama gelecek trendleri diye baktığımız zaman aslında biz neyi öngörüyoruz? Belki tür anlamında yeni bir saldırı türü gelişmeyecek ama bu saldırı türleri çok gelişecek. Daha zor fark edilir hale gelecek. O yüzden de bizim güvenlik ürünlerimizin, güvenlik çözümlerimizin aynı şekilde gelişkin olması lazım ki Kaspersky bu anlamda ciddi yatırım yapıyor. Bütün ürünlerini sürekli olarak geliştiriyor ve dünyada da bağımsız testlere giriyor. Yani mesela en çok teste giren ürünler grubunun içerisinde Kaspersky var. Dünyada ne kadar bağımsız test varsa, yani ürün testi, ürün performans testi varsa Kaspersky olarak biz onların çoğunda varız ve hemen hepsinde ilk 3'teyiz. %88'inde de birinciyiz. Bu inanılmaz bir rakam. Bu da Kaspersky'nin güvenlik odağından, güvenlik yatırımları odağından ve bir Ar-Ge firması olmasından kaynaklanıyor. Çünkü mesela dünyada bir sürü firma var. Bazıları bunların satış firmasıdır. Bazıları bunların pazarlama firmasıdır. Biz bir mühendislik firmasıyız. Hani bunu aslında hani işi satış olan birisi olarak belki de biraz daha geri plandaymışız gibi gözüküyor olabilir. Ama biz bu mühendislik firması olmamızın gücünü aslında müşterilerimizde, ürünlerimizin gücüyle kullanıyoruz.
Evet.
O yüzden de hani bunu çok net vurgulayabilirim. Biz aynı zamanda Bir yatırım firmasıyız. Uzun dönemli yatırıma bakıyoruz ve mesela Türkiye'de de bunu kullanabiliyoruz. Türkiye aslında ciddi anlamda Kaspersky'nin yatırım yaptığı ülkelerden bir tanesi. Bunu gerek üniversite işbirliklerimizle gösteriyoruz, gerek iş ortaklarımıza sağladığımız teknoloji, teknik eğitimlerle gösteriyoruz, gerek satış öncesi gerek satış sonrası yatırımlarımızla. Yani çünkü mesela bizim en önemli farklarımızdan bir tanesi bence benzer boyuttaki güvenlik firmalarına göre bizim Türkiye'de kendi satış sonrası ekibimiz var. Bizzat Türk olarak burada satış sonrası ekibimiz var. Aynı zamanda tehdit istihbaratı sağlamak için biz dünyanın her tarafından bilgi topluyoruz demiştik. Ama sadece tehdit istihbaratına yönelik GREAT adını verdiğimiz bir ekibimiz var ki onlar mesela ürün geliştirmiyorlar, hani satış yapmıyorlar. Tek işleri dünyadaki tehdit istihbaratını araştırmak. Bizim Türkiye'de iki tane birden sadece Türkiye'yi araştıran, Türkiye tehditlerini, Türkiye'ye yönelik ve Türkiye'de gelişen tehditleri araştıran ekibimiz var. Türkiye'ye ciddi anlamda kaynak veriyor, yatırım yapıyor ve çok önemsiyoruz.
Evet, bu çok önemli. Tabii şu da önemli, bunun yani yaratıcı olmak ve bunun Ar-Ge'sini yapmak. Çünkü biraz önce söylediğin gibi aslında bu sürdürülebilir olmak zorunda. Yani bugün bir şey aldım bitti diye bir şey yok. Sürekli gelişen bir dinamik, sürekli gelişiyor, sürekli büyüyor, sürekli farklı bir şey ortaya çıkıyor. Buna sürekli bir şey üretmen karşılığındaki değişime senin de aynı hızda karşılık vermen lazım ki o güvenlik diyelim çerçevesinin içerisinde kalabilelim. Yani bu çok önemli. Sürekli şirketlerin de bunu bir dinamik halinde sürekli gelişen bir süreç olarak değerlendirmelerinde fayda var diye düşünüyorum.
Ya bu tam bir kaç kovala oyunu. Yani sürekli olarak hani saldırganlar bir şey yapıyor, biz kovalayıp hemen onu patch'liyoruz veya koruma kalkanını yükseltiyoruz. Bu sefer saldırganlar başka bir yöntem deniyorlar, biz o yöntemi yakalıyoruz filan derken bu müthiş bir devinim, müthiş bir dönüşüm, sürekli bir geliştirme gerektiren bir alan. Güvenlik böyle bir şey yani. Hatta güvenlik sektöründe çalışan bizler de sürekli olarak kendimizi geliştirmemiz, yeni şeyler öğrenmemiz, yeni müşterilerimize yeni bilgiler vermemiz gereken bir hani sektördeyiz diyelim. Bu hani böyle bir kere öğreneyim sonra onu kullanayım. Teknolojide bu yok zaten de.
Kesinlikle.
Güvenlikte hiç yok. Yani güvenlikte sürekli olarak kendimizi geliştirmemiz gerekiyor ve dolayısıyla şirketlerin de aslında kullandığı güvenlik ürünlerinin sürekli kendini geliştiren ürünler olduğundan emin olması gerekiyor. Hani yeni versiyonlar, yeni yazılımlar, yeni update'ler, hani sürekli olarak takip eden, sürekli olarak kendini geliştiren bir şirketle çalışmaları lazım ki buna ayak uydurabilsinler. Çünkü.